Yapmıştık ya şey laboratuvarda.
Evet. Kızlar attıktan sonra geriye kaçın.
Öyle olacak.
Kutularınızla birlikte geriye gidin lütfen. Tamam. Evet.
Hayır, sen yapma.
Çok yaklaşma tezgaha. Masaya çok yaklaşmadan yapın. Bekleyin, aynı anda yapacaksınız.
Tamam.
Kaç? Elinize sağlık. Evet.
Hala devam ediyor reaksiyon. Reaksiyon hala devam ediyor.
Bu nedir hocam?
Bu hidrojen peroksit potasyum iyodürü yükseltiyor orada. Yükselttiği zaman da açığa çıkan işte biz gaz çıkışını gösterebilmek için de burada deterjan kullanıyoruz. Eğer deterjan kullanmasaydık bu kadar dökülmeyecekti. Ya da bu kadar işte madde çıkışı olmayacaktı.
Peki hocam bu sıkıştırılmış ortamda patlamaya neden olabilir.
Tabii ki olabilir. Hidrojen peroksit sonuçta.